İzmir Alsancak Stadı iki kaptan.
İzmir'in öncü ilçesi Urla, Türkiye'de bir ilke daha imza attı. Kadınlar hayatın içinde olmalı sloganıyla yola çıkan Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, ülkenin dört bir yanından gelen iki yüz elli altı kadın muhtarı ağırlıyor. Türkiye'nin ilk kadın muhtar çalıştayından detaylar var sırada.
iki yüz elli altı kadın muhtar Urla Belediyesi'nin düzenlediği çalıştayda buluştu. Başkan Sibel Uyar'a teşekkürlerini ona sarılarak gösteren kadınların gündeminde kadının siyasetteki yeri vardı.
Sizin bölgenizde bir kadın siyasetçi olmak nasıl bir olgu?
Zor, zor bir meseledir bizim. Bilakis İç Anadolu'da daha zordur. Bir annedir o, bir üreticidir, bir yaratıcıdır, bir evi geçindirendir.
Van'dan gelen deneyimli muhtar Leyla Tanrıtanır başarısının sırrını paylaştı.
Van'ın tarihte ilk ve tek kadın muhtarıyım. yedi aylık bir çalışma oldu benim için. Derneklerimizde, e, belediyemizde, e, valilikte böyle e, Van'ın geneline kendimi tanıttım, benimsettim. Çok geniş çaplı bir çalışma yaptım. E, çalışmalarım devam ediyor. Yani e, milletvekili aday adayıydım AK Parti'den. Kadın muhtar arkadaşlarımızın çoğalmasını isterim.
C H P'li kadın başkan Uyar'ın sözleri dikkat çekti.
Kadınsız demokrasi olmaz. Olmaz. Kendi mahallelerinin öncü kadınları. Kadın muhtar demek, lider kadın demek. Kendi mahallesinin öncü kadını demek. Bugün siyasette daha fazla kadın olsaydı, eminim dünya bu kadar çatışma ve savaş ortamında olmaz.
İlçemi kadınlarla yönetiyorum diyen Uyar ayakta alkışlandı.
Ekonominin itici gücü kadına ve çocuğa yatırmak için bu zamana kadar oldukça fazla çalışma gerçekleştirdik. Bunun için öncelikle Kadın ve Aile Müdürlüğümüzü kurduk. üç Aralık'ta birinci yılını kutladığımız Urla Üretici Kadın Kooperatifimiz var artık bizim. Yine tüm köylerde kadın üreticileri için tezgah düzenlemeleri yapıldı.
Çalıştay'da başta Türk kadınının siyasetteki yeri olmak üzere politikada kadın sayısı nasıl arttırılır sorularına yanıt aranacak.
Urla'daki çalıştayda Türkiye'nin dört bir yanından gelen kadın muhtarlara seslenen Başkan Kocaoğlu da sevgiseliyle karşılaştı. Konuk bayan muhtarlar İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ile fotoğraf çektirebilmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Pazar günü yapılacak Büyük İl Kongresi öncesi belediye başkanlarını ve ilçe başkanları arasında mekik dokuyan Başkan Kocaoğlu, Urla'daki kadın muhtarlar çalıştayında moral buldu. Eşi Doktor Türkegül Hanım'la birlikte çalıştaya katılan Başkan Kocaoğlu ile bol bol fotoğraf çekildi.
Evet, çekelim.
Kocaoğlu'nun sözleri ayakta alkışlandı.
Belediye başkanından sonra bir numaralı koltuğumuz olan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri bir kadın arkadaşımız. İSTU'da hem genel müdürümüz hanımefendi hem de üç tane genel müdür yardımcımız hanımefendi. Yine genel sekreter yardımcılarımız, dört tane genel sekreter yardımcımız var. İki tanesi hanımefendi. Daire başkanlarının yüzde elliden fazlası kadın. Müdürlere geldiğimizde yüzde altmış beşi kadın. Böyle yönetiyoruz belediyeyi ve uzun işte üç dönemdir belediye başkanlığı seçimlerini kazanmamız ve başarılı çalışmalar yapmamızın altında da kadınların olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.
İlgi öylesine büyüktü ki Başkan Kocaoğlu salonda ayrılırken zor anlar yaşadı.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım lütfen rica ediyorum. Ta Ankara'dan geldik. Bir fotoğraf rica ediyorum.
Buyurun, ben bekliyorum zaten burada.
Tamam, tamam.
Konu, konu, konu.
Tamam.
Tamam, buyurun kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Soğuk havaya aldırış etmeyen Başkan Kocaoğlu kadınların selfie isteğini geri çevirmedi.
Benim çekeyim fotoğrafı.